Evet gençler, bugün size 12. sınıf matematik 2. dönem 1. sınav çalışması yapıyorum. 10 tane sorumuz var. Konularımız limit, türev olacak. Evet, şimdi limitle ilgili birinci soruyla başlıyorum. Birinci sorumuz limit x 2'ye sağdan giderken fx eşittir a artı 3 ve limit x 2'ye soldan giderken fx eşittir 2b eksi 1. Biri sol sağ limit, biri sol limit olarak verilmiş. Eşitlikleri veriliyor. Limit x 2'ye giderken fx eşittir 5 olduğuna göre a çarpı b kaçtır? Şimdi burada limit olduğuna göre x 2'ye giderken şimdi sağdan soldan limitler eşit olduğuna göre limit var demek. Yani limit 2'de zaten 5 noktası olduğunu göstermiş. O zaman sağ ve sol limitlerin de eşit olması lazım ki limit olsun. Yani 5 olması gerekiyor. O zaman bu a artı 3 de sağ limitte sol limitte 5'e eşit olması gerekiyor ki hani limitin tanımından biliyoruz ki gençler, limit sağ ve sol limitler eşitse o noktada, buradaki iki noktasında limit var. O limitte 5 verilmiş. Dolayısıyla buradaki sağ limit de 5 olacak. Yani a artı 3 de 5'e eşit olacak. 2b eksi 1 de 5'e eşit olmalıdır. Buradan a 2 çıkacak. B de 2b eşittir 6, b eşittir 3 çıkacak. Ve a çarpı b'yi soruyor. 2 çarpı 3 ile cevabımız 6 olarak buluruz. İkinci sorumuz fx eşittir x küp eksi x kare artı 2x eksi 1 olduğuna göre limit x 2'ye giderken fx değeri kaçtır? Yani fonksiyonda x gördüğüm yere 2 yazacağım. Sonra bir de bakın dışında mutlak değer var. Mutlak değerini alacakmışız. X yerine 2 yazalım. Evet, limit x 2'ye giderken mutlak değer içinde işte x küp eksi x kare fx yazıyorum. 2x eksi 1. Evet, alırsak 2'nin küpü eksi 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 eksi 1. Tabi dışında mutlak değer var. Soruya göre değişir. Bakın mutlak değer al diyor. Yani mutlak değeri almamız gerekiyor. Eğer soruda mutlak değer olmazsa sadece fx yapacaksınız. Onu soruya bakarsınız. Mutlak değer varsa mutlak değer alırsınız. Yoksa normal fx diyorsa normal fx'te x yerine 2 yazacaksınız. Burada olduğu gibi mutlak değer almayacaksınız yani. 2'nin küpü 8, 2'nin karesi 4, 2 kere 2 4, eksi 1. Buradan 8'den şu 4'ler gidecek. Eksi 4 artı 4 gitti. 8'den 1 çıktı 7. Mutlak değer 7 de 7'dir zaten. Cevap 7. Evet, dediğim gibi mutlak değer al demiş. Mutlak değer alma derse normal 2 yazıp fonksiyonu buluyoruz. Hangi değer al diyorsa, limit kaça gidiyorsa x'imiz o değeri x yerine yazıp fonksiyondaki limit değerini buluyoruz gençler.
Üçüncü sorumuz fx eşittir 2x artı 5 bölü x kare eksi 2x artı m fonksiyonunun sürekli olduğu küme R. Evet, reel sayıdan 1 çıkarmış olduğuna göre m kaçtır? Yani bir sayısı burayı tanımsız yapıyor. Gençler bir defa süreklilik tanımlı olması gerekiyor. Fonksiyon tanımlı olacak. Tanımsız olan nokta 0 yapan, eğer paydamız 0 olursa tanımsız olur. Tanımsız olduğu noktada da fonksiyon sürekli olmaz. Peki buradaki tanımsız yapan nokta 1'miş bakın. Yani buradaki biz x kare eksi 2x artı m fonksiyonunu 0'a eşitlediğimizde bunun tanımsız yapan x noktası 1'miş. Yani x'i 1 yazacağım yerine bu 0 yapan değer 1'miş. Burada tanımsız olduğu nokta x değeri 1 oluyor. Oradan m'yi bulacağız. X gördüğüm yere yani 1 yazacağım. 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 artı m. Yani x yerine 1 aldık. 1 tanımsız yapan, yani sürekli olmayan nokta. O yüzden reel sayılardan 1'i çıkartmış ki tanımsız yapan noktayı göstermiş. Biz burada da tanımsız yapan noktayı 1 olduğunu gördüğüme göre 1 yazacağım ben. 1 yapan değer burada m kaç olur? 1 olduğu zaman x, m acaba kaç olması lazım? Buradan 1 eksi 2 artı m eşittir 0. Buradan m ne çıkacak? Cevap 1 çıkacak. Yani m 1 olduğu zaman buradaki x'imiz, fonksiyondaki x'imiz 1 oluyor. Evet, sağlamasını da yaparsam gerçekten m yerine 1 aldığım zaman fonksiyon x kare eksi 2x artı 1 şöyle oldu. 2x artı 5 fonksiyon bu oldu. Hakikaten tanımsız olduğu noktalar süreksiz olduğu noktalardır. Burayı tanımsız yapan noktada burada gördüğünüz gibi çarpanları ayırırsanız eksi 1'e eksi 1 olur. Çarpımları artı 1, toplamları eksi 2. X, x. Gerçekten burada x eksi 1 eşittir 0'dan x'e çıkıyor gençler. 1, yani 1 noktasına burası 0 yaptığı için, 0'a eşitlediğimiz için tanımsız yapan noktadır. Tanımsız yapan noktada 1 oluyor gerçekten. Demek ki m'nin 1 olması gerekir ki tanımsız yapan noktada x'imiz 1 olsun. Dördüncü sorumuz x eşittir a küp artı a kare artı 2, a eşittir t kare eksi 3t olduğuna göre dx bölü dt ifadesinin t eşittir 1 için değeri kaçtır? Bakın şimdi x'in t'ye göre türevini istiyor gençler. Bu dx bölü dt demek d'ler türev olduğunu gösteriyor. Neye göre türev al diyor? X'in t'ye göre türevini al diyor. Şimdi x'in t'ye göre türevini alırsam x'in t'ye göre türevini direkt alamıyorum. Bakın burada bakarsanız x a'ya bağlı, a da t'ye bağlı. O zaman burada zincir kuralı yapacağız gençler. Yani dx'in dt'ye, x'in t'ye göre türev demek. Bu ne demek? X'in t'ye göre türevini al demek. Ama direkt alamıyorum. X burada a'ya bağlı, a da t'ye bağlı. Bakın görüyorsunuz. Dolayısıyla o zaman şöyle yapacağız. Zincir kuralından x kime bağlı? A'ya bağlı. X'in a'ya göre türevini alacağız. Çarpı a'nın da t'ye göre türevi alırsak ne olmuş oluyor bu? Aslında bakın sadeleşme yaparsanız d a'lar gider. Dx'in dt'ye göre türev aldığını göstermiş oluruz. Şimdi x'in a'ya göre türevi almak kolay. Burada önce x'in a'ya göre türevini alırsam burada x'in a'ya göre türevi ne olur gençler? Yukarıda yazayım. X'in a'ya göre türevi 3a kare değil mi? A küp dediğimiz 3 başa geçer. A'nın üstü bir azalır. 3'ten 1 çıktı 2.
2, sonra artı a karede, a karede 2 başa geçer. A'nın üssü bir azalır. A üzeri 1 yani a kalır. Sabit sayının da değil mi? A'lı olmayan terimde türevi 0'dır. Bu kadar. Türevi aldık. Yani ne yazıyorum? 3a kare artı 2a yazıyorum. Çarpı DA'nın DT'ye yani ne oluyor bu? A'nın T'ye göre türevini alacağız. Şimdi A'nın T'ye göre türevi yani T'nin türevini alacağız. T kare yani 2T olacak değil mi? 2 başa geçecek. T üzeri 1 yani 2T. A eksi 3T'nin türevi nedir gençler? Aynı 3x gibi düşünün. Eksi 3x gibi. Aynı eksi 3 olur. Evet. T üzeri 1 başa geçer. Eksi 3 ile 1'i çarptık. Eksi 3. T'nin üzerindeki 0 oluyor. T üzeri 0 demek 1 demek. Yani etkisiz eleman sadece eksi 3 kalıyor. Bunu da yazalım buraya. 2t eksi 3. Tabi bunlar çarpım olduğu için ne yapacağız bunları? Parantezde ikişer terim olduğu için parantez almam lazım. Hepsinin birbirine çarpılmasını göstermek için. Demiş ki bana t eşittir 1 değeri için değeri kaçtır demiş. Şimdi t'ye 1 vereceğiz ama buradaki a ne olacak? A'yı da t cinsinden bulmamız lazım gençler. Yani burada a'yı da ben bulabiliyorum. Bakın şurada t'ye 1 yazarsam a'nın da değerini bulmuş olurum. A'nın değeri ne olur? T'ye 1 verirsek 1'in karesi eksi 3'te fonksiyonda 1 verirsek a'nın görüntüsü değeri 1'den 3 çıktı. Eksi 2 olur. Yani a'yı da eksi 2 alacağız. Tamamen değer bulacağız yani sayı bulacağız. Çünkü sayı verdiği için ben sonucu sayılı bulmam gerekiyor. Fonksiyon olarak düşünürsem. Türev de aldığım zaman yine sonucu sayı olarak bulmam lazım. O zaman a'yı da eksi 2 alacağız. 3 çarpı eksi 2'nin karesi. Evet, parantez alayım şöyle. Artı 2 çarpı eksi 2. Eksi olunca biliyorsunuz parantez alıyoruz gençler. Karışmasın diye. Çarpı 2t yani ne olur? 2 kere 1. 2 ile 1'i çarptık. Direkt buraya yazayım. 2 kere hadi mi yazayım ben? 2 çarpı 1 eksi 3 diyelim. T'nin 1 aldık. Şimdi buradan işlem yaparsak eksi 2'nin karesi 4 yapar. Artı 4. 3 kere 4 12. 2 çarpı eksi 2 eksi 4 yapar. 12 eksi 4 oldu burası. Çarpı burası da 2 kere 1 2. 2'den 3 çıkacak. Evet, işlemi devam ettirirsek artık nasıl sayısal işlem. 12'den 4 çıktı 8. 2'den 3 çıktı eksi 1. Çarptığım zaman cevap eksi 8 olarak buluruz gençler. Beşinci sorumuz gençler. Y eşittir 2x artı 1 çarpı 5 eksi x olduğuna göre dy bölü dx'in x eşittir 1 için değeri kaçtır? Dy bölü dx dediği ne oluyor gençler? Aslında y dediğimiz biliyorsunuz fx demek. Fx diyebiliriz x'in görüntüsü. Yani dy bölü dx demek de bunu artık anlayın. Bu f'in fonksiyonun x'e göre türevini al demek. X'e göre türev almak burada çarpımı türevi bu gençler. Çarpım türevini uygulayacağız. Çarpım türevi neydi gençler? Önce bu birinci ifade, birinci terim diyelim. Yani birinci Hatta birinci fonksiyon diyebiliriz. Birinci fonksiyon. Diğeri de ikinci fonksiyon olarak alabiliriz. Birinci fonksiyonun türevi. Birinci fonksiyon türevi yani 2 oluyor. 2x artı 1'in türevi 2'dir. Çarpı ikincisini yazıyoruz aynen. Yani 5 eksi x'i ikinci fonksiyonu yazıyoruz. Sonra toplama işlemi oluyor gençler. Kural böyleydi. Bu kez birinciyi yazıyoruz. Yani birinci fonksiyon 2x artı 1. İkinci fonksiyonun türevini alacağız bu defada. İkinci fonksiyon türevi de 5'in türevi 0, eksi x'in türevi eksi 1 oluyor. Evet. Bunu tabii şöyle eksi 1 parantez alalım da işaret olduğu için çarpacağız. Artık gerisi çarpma işlemi. Dağılma özelliğini kullanacağız. Çarpmanın dağılma özelliği, çıkarma üzerine dağılması. 2 kere 5, 10. 2 kere eksi x, eksi 2x. Eksi 1'i de buraya dağıtırsak işaretler değişecek değil mi? Artılar eksi olacak. Eksi 2x eksi 1 olur. Buradan da önce x'leri yapalım. Eksi 2x eksi 4 eksi 2x daha benzer terim eksi 4x olur. Ondan da 1 çıkarırsak artı tabii artı kalacak. Artı 9 kalır. Cevabımız eksi 4x artı 9. Bir de ne diyor? X eşittir 1 için değerini bul diyor. X yerine de 1 yazacağız artık. Eksi 4 çarpı 1 artı 9'dan da evet eksi 4 artı 9 cevap buradan 5 olarak buluruz. Altıncı sorumuz dx, d bölü dx 3x artı 1 bölü x artı 3 ifadesinin x eşittir eksi 1 için değeri kaçtır? Şimdi d bölü dx dediğimiz gençler, d bölü dx dediğimiz aslında bu, buraya ben bu fonksiyon dersem, fx fonksiyon dersem, yani bu ne demek? Aslında şuraya fx geliyor o zaman, yani bu ne demektir? F'in x'e göre türevini al demektir. D bölü dx demek türev al demek. Fonksiyonun türevini al demek. Bu ne? Burada fonksiyonumuz fx'imiz, burada biz ne aldık? 3x artı 1 bölü x artı 3. Peki bunun türevi nedir gençler? Bu bölme işlemi var burada. İki tane fonksiyon var. Biri yukarıda f1. Buraya f1 dersem bu fonksiyona. Alttaki de f2 fonksiyonu. İki tane fonksiyon oluşuyor. Biri pay, biri payda. Burada bölümün türevini uygulayacağız. Yani bölmenin türevi. Şimdi burada bölmenin türevinde biliyorsunuz ki türeve geçersem birinci fonksiyon yukarıdaki pay fonksiyonu, yukarıdaki fonksiyonda f1 dedik. 3x artı 1'in türevini alacağız. Yani 3 oluyor. Evet, 3x'in türevi 3, 1'in türevi 0, 3 oluyor. Çarpı ikinciyi aynen yazıyoruz. Alttaki paydanın aynen yazıyorum. X artı 3. Şimdi bu çarpma değil, bölme olduğu için tam tersi çarpmada toplama oluyor. Burada çıkarma olacak. Eksi. Bu kez birinciyi aynen yazacağım. 3x artı 1 yazacağım. Neyi alacağım bu kez? Bu kez alacağım. Alttaki ikinci fonksiyon türevini alacağım. Yani x artı 3'ün türevi de x'in türevi 1 oluyor. Bu kadar.
Burada tek farkımız paydamız var. Paydamız x artı 3. Bunun kuraldan dolayı karesi olarak yazacağız. Karesi oluyor her zaman. Kuraldan bölmedekini yani paydadakini her zaman karesini alacağız. Hiçbir şey yapmadan sadece karesini alacağız. Şimdi bu türevi alıp bu şekilde yazdık. İşlemleri yapalım burada. İşlemleri düzenlersek evet türevimiz 3'ü çarpmamız lazım. 3 çarpı x 3x 3 kere 3 9 artı 9. Buradaki 1'i çarptığım zaman etkisi elemandır. Yani bir de eksi var. Eksi içeri dağıtacağız. Eksi 3x eksi 1 olur. Paydamız yine x artı 3'ün karesi. Buradan türev ne çıkıyor gençler? 3x'ler gidecek. Görüyorsunuz. 3x'ler gidiyor karşılıklı. Evet şöyle götüreyim 3x'leri. 3x'ler gidince geriye ne kalıyor? 9'dan 1 çıkacak. Yani sayılar kalıyor. 9'dan 1 çıkartırsa 8 bölü x artı 3'ün karesi. Normal türevimiz bu şekilde. Bir de ekstradan bize ne demiş? X'e 1 ve eksi 1 verin demiş. Eksi 1 verirsek yani türevde x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam biz türev bulduk. Şimdi x yerine eksi 1 ver diyor. Soruya göre tabii eksi 1 ver demezse bu şekilde türev bitiyor. Ama eksi 1 değer verdiği zaman da eksi 1 vereceğiz artık. Yani görüntü istiyor bize. Eksi 1'deki görüntü ne olur? Eksi 1 artı 3'ün karesi türevde eksi 1'in görüntüsünü bulmaya çalışıyoruz. 8 bölü 3'ten 1 çıktı 2. 2'nin karesi 4 olur. 8'e 4'e bölersek demek ki türevdeki değerimiz de eksi 1 değeri de 2'ye eşit olur. 7. sorumuz gençler. D bölü dx yine türev bu d bölü dx biliyorsunuz biraz önce anlattığım gibi. Eksi 1 bölü x küpün ifadesine eşiti nedir? Şimdi türev alacağız. Burada ama şöyle bölümün türevle uğraşmaya gerek yok aslında. Neden gerek yok bence? Yukarıda zaten sabit bir sayı var. Sabit. Şimdi bu aslında eksi 1 bölü x küp. Şunu şöyle düşünebilir miyiz? 1 bölü x küp nedir gençler? Onu düşünelim önce. Bu nedir? Aslında x'i yukarı alabilirim ben. X üzeri eksi 3. Önünde eksisi var. Şöyle olunca da önüne eksi koyarız. Bu şekilde eksi x üzeri eksi 3 diye düşünebilirim ben bu fonksiyonu. Yani fonksiyonu ben bu şekildeyken ne yaptım? Çok basit bir şekilde eksi x üzeri eksi 3 aldım. Yani artık türev almak çok basit. Türev almak o kadar kolay ki. Değil mi? Türevini alırsak dx dediğimiz türev al demektir gençler. Türev aldığım zaman ne olacak? Eksi 3 başa geçecek. Eksi var başında. Bir de eksi 3'e çarpacaksınız. Değil mi? İki tane eksinin çarpımında olur gençler. Burası gülen yüz. Bakın pozitif oldu. Artı oldu. Artı 3 x üzeri evet eksi 3'ten 1 çıkaracaksınız gençler bakın. Bunu yaparken eksi 3'ten şuradan 1 çıkaracaksınız. Biliyorsun üstler bir azalıyor. Bir azaltırsak ne olur? Eksi 3'ten 1 çıktı. Evet ne olur? Eksi evet 4 değil mi? Çok güzel. Eksi 4 olur. Buradan ne olur? 3 artı oldu burası başı biliyorsunuz. Artı 3 yani 3 yazacağız. 3 artı yazmaya gerek yok artık. 3x Eksi 4 olur. Bunu da eğer bu şekilde paydalı yazmak istersem, şurada paydalı yazmış ya verilen fonksiyonu, paydalı yazmak istersem de şöyle olur. 3 bölü x üzeri 4 olarak neyi bulmuş oluruz? Türevi bulmuş oluruz. Cevap 3 bölü x üzeri 4 diyebilirim kısaca. 8. sorumuz gençler. Fx eşittir 1 artı parantez içinde yuvarlak parantez içinde x kare artı x üzeri 4. Bir de köşeli parantez üzerinde 3 var. Olduğuna göre türev fonksiyonunun x eşittir 1'deki değerini bulunuz diyor. Şimdi bakın burada aslında iki türlü durum var. Birincisi üstünde bir 3 var. Bir de içeride bir fonksiyon var. Yani bu şuna benziyor. Fonksiyon var. Bir de üzerinde bunun üs var. Burada türev şu şekilde alınıyor gençler. Bir üssün türevini alıyoruz. Yani en başa geçiyor. Ya buna şöyle bir fonksiyon gx fonksiyon dersek bunun türevini al demek şu demek. En başa geçecek. Üssümüz bir azalacak. Bu önce üstel fonksiyon türevi oluyor. Sonra da bir de içinde de fonksiyon var. İçinin türevini alacaksınız gençler. Yani bunu şöyle yapıyoruz. 3 başa geçiyor burada. Türev x. Şimdi çözüyorum. Dikkatli izleyin. 3 başa geçecek. 3 başa geçiyor. Köşeli parantez 1 artı x kare artı x üzeri 4 diyoruz. Ve 3'ü bir azaltıyoruz. 2 oluyor burası. Burası türev bitti. Üstel fonksiyon. Bir de içinin türevini alacaksınız. Yani ne var içinde? Şu 1 artı evet, x kare artı x üzeri 4'ün türevini alıyorsunuz gençler. Şimdi bir de buranın türevini alacağız. Şimdi burayı türevini aldık. Burada x'e 1 yazabiliriz. Sıkıntı yok burada. 3 çarpı işte burada x'e 1'i verirsek 1 artı 1'in karesi artı 1 üzeri 4. Evet, üzerinde 2 var. Hepsinin üzerinde. Çarpı. Şimdi buranın türevini alırsak 1'in türevi 0'dır gençler. 0 artı evet burada da yine üstel fonksiyon var gençler. Bakın burada da üstel fonksiyon. Yani ne olacak yine? 4 başa geçecek. X kare artı x üzeri 3 olacak. Bir de bu içinin türevi. Burada da bir fonksiyon var. Bir de bu içerinin türevi olacak gençler. X kare artı x'in türevi. Evet, türev içinde türev var. Görüyorsunuz. Şimdi devam edelim. Şuradaki sayılar ne oldu? X'e 1 vermiştik. 1'in burası ne olur? 1'in karesi 1. 1 artı 1 2 yapar. 2 üzeri 4 16'dır. Yani ne oldu? 3 çarpı 1 artı 16 oldu burası. 16 üzerinde ne var? 2 var. Çarpı. Geldik buraya. Burada X'e 1 vereceğiz. 4 değil mi? Çarpı 0'ın etkisi yok biliyorsun toplamada. 1 kare artı 1 üzeri 3. X'e 1 verdik. Şimdi buranın türevini alacağız. Türevini almadan x'e 1 veremiyorum. Türevini alırsak ne olur artık? 2x. Çünkü burada artık üstel fonksiyon türevi yok. Direkt 2'nin türevini alacağız artık. Üstel durum yok çünkü. 2x artı 1 oluyor. Evet. Buranın da türevini almış olduk. Şimdi son olarak artık işlemleri yapmaya devam edelim. Burası 17 oluyor. 17'nin karesi gençler 2 şurası 17 yapıyor. 17'nin karesini alırsak 289 çarpı burası da 1'in karesi 1, 1 artı 1 2 yapar. 2'nin küpü 8 yapar. 4 çarpı 8 çarpı burada da x'e 1 vereceğiz gençler. 2 kere 1 2 artı 1 olur. Yani burada 3 yapar. Evet, bu şekilde türev fonksiyonun değerini bulmuş olacağız. Ve burada artık çarpmaları yapacağız. Şimdi türevde biz ne bulmuştuk gençler? F türev. Artık oradaki sayıları çarpmaya gerek yok. 3 çarpı 289 demiştik. 4 çarpı 8 çarpı 3 demiştik. Buradan şöyle yazabiliriz kısaca. 3, 2 tane 3 var. 3'ün karesi. İşte bu 17'nin karesi. Burada da 4 çarpı 8 32 yani 2 üzeri 5'tir. Bu şekilde işlemi bırakabiliriz yani. Türev bu oluyor. 9. soru gençler. Fx eşittir x küp eksi 3x kare eksi 9x artı 2 fonksiyonun azalan ve artan en geniş aralıklarını bulunuz. Şimdi azalan ve artan fonksiyonlarda evet türevi alıyoruz. Türevin sıfırdan küçük olduğu yerler azalan, türevin sıfırdan büyük olduğu yerler artan. O zaman türevi alacağız. Biz işaret incelemesi yapmamız lazım. Türevi alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan türev aldığım zaman x küpün türevi 3x kare. Eksi 3x karenin türevi 2 başa geçtiği için çarparsak eksi 6x. Eksi 9x'in türevi eksi 9. 2'nin türevi zaten 0. Yazmaya gerek yok. Eşittir 0 diyoruz. Buradan 3 parantezini alırsak değil mi? Yani sayıları küçültmemiz lazım. 3'leri ortak parantezine alırsak 3'ler hepsinde 3 var çünkü. Eksi 6'yı 3'e bölsek eksi 2. Eksi 9'u 3'e bölsek eksi 3 eşittir 0. 3 çarpı da 3 0 olamaz. Burası 0 olacak. Yani x kare eksi 2x eksi 3 0 olur. Bunu da çarpanlara ayırırsak kökleri bulmuş oluruz. Bakalım çarpanları nasıl ayıracağız? Toplamları eksi 2 olacak. Ortaya verecek. Çarpımlar eksi 3 yani eksi 3 de artı 1 olur.
X, x. Buradan x eksi 3 0 olması lazım o zaman. Değil mi? Yani çarpanlar şöyle ayrılmıyor muyuz? X eksi 3, x artı 1 0 oldu. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. İkisinden x'ten 0 alabiliriz. X eksi 3 0 olacak. Yani ya x 3 çıkar veya x artı 1 0 alırız. Ya da x'imiz iki tane kök bulmuş oluyoruz. Eksi 1 çıkıyor. Şimdi işaret tablosu yaparız. İncelemesi yaparız. Onu da kırmızıya göstereyim. İşaret tablosu yaptığımız zaman türevi yaptığımız zaman köklerimiz eksi 1 ile 3 bulduk. Bu türevde. Sonra altına fonksiyonu çizik çekeriz. Fx'e de artan azalan aralıkları bulmuş oluruz. Yani önce türevden başlarsak bunu türevdeki x kare eksi 2x eksi 3'ün işareti pozitif. O zaman artıdan sağdan başlıyoruz. İşaret atladığımız zaman biliyorsunuz işaret değişiyor. Eksi oluyor. Bir daha işaret atlarsak işaret değişiyor. Artı oluyor. Bu tamam. Şimdi artı olan yerlerde biliyorsunuz bakın sıfırdan küçük olduğu yerlerde azalan, büyük olduğu yerlerde artan. Şimdi büyük olduğu yer artı olduğu için burası artan. Fx'imiz, fonksiyonumuz artan. Tabi artan dediğimiz bu fx oluyor. Fx'ler artan oluyor. Burada da fx azalan oluyor. Yani türevimiz sıfırdan küçükse azalan, fx'imiz fonksiyonumuz azalan. Türevimiz sıfırdan büyükse yani işareti negatif, pozitifse fonksiyonumuz artan. Şimdi o zaman türevdeki işaretlere bakarak biz fonksiyonumuzun artan azalan aralıkları bulmuş oluyoruz. Artan burada. Fonksiyon artan. Türev negatif olduğu için içerisi fonksiyonumuz azalan. Türev 3'ten sonrası için yani nereye kadar artı sonsuza kadar olan kısımda da artan olduğu için artı olduğu için artan. Fonksiyonumuz artan oluyor. Evet, şuraya da eksi sonsuz diyelim de. Şimdi eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar en genişlediği için eksi 1'i dahil ediyoruz gençler. Çünkü f eksi 1 biliyorsunuz fonksiyonda 0 olmuyor. F eksi 1 değeri. F3 de değeri 0 olmuyor. Öyle bir şey yok yani. Bunlar da bu değerleri alacağız demektir. Yani eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar olan kısım ve birleşim 3'ten de 3'ü de alacağız. 3'ten de artı sonsuza kadar olan kısım en geniş aralığımız. Burada artan. Kim artan? Fonksiyon. F artan. Ve azalan kısmı da yazarsak azalan kısımda eksi 1 ile eksi 3 arasında eksi 1 ile eksi 3 kapalı aralığında burada da fonksiyonumuz F'miz azalan olur. Pardon, F eksi 3 diyorum, özür dilerim. Orayı yanlış yazdım. F burada eksi 1 ile 3 arası diyecektik. Onu düzeltelim. Şurası 3 olacak. Artı 3. Eksi 1 ile 3 arası da evet. Şöyle evet kapalı yapıyoruz bunlara. Dikkat edin aralıklara. F fonksiyonumuz azalan olur. En geniş aralıklarımızı bu şekilde belirtiyoruz gençler.
Ve nihayet 10. soruya geldik. Son sorumuz f fonksiyon r'den reel sayılardan reel sayılar tanımlı fx eşittir x kare artı 2x artı 5 fonksiyonun ekstremum noktasını bulunuz demiş. Şimdi ekstremum noktaları bulmak istiyorsak türev alacağız yine. Türevden yararlanarak evet yine fonksiyon artan azalan aralıklarından dolayı orada ekstremum noktaları bulabiliyoruz. Yani önce türev alacağız. Türevi 0 eşitleyeceğiz. Hemen yapacağım işlem bu. Türev aldığım zaman 2x değil mi? X karenin türevi 2x, 2x'in türevi 2. Bu kadar. 0 eşitliyoruz. 5'in türevi 0 ya gençler. O yüzden artı 2'de kalıyoruz. Burada çözeriz işte bunda. 2'yi karşı atarım. Eksi 2. Her tarafı 2'ye böldük. X eksi 1. Eksi 1 noktası ekstremum nokta var. Bu nokta acaba minimum mu maksimum mu? Ona bakalım. Eksi 1'de 0 oldu türevimiz. Türevimiz 0. Sağdan başlıyor. Sağ taraf artı 2x'in işareti artı ya gençler. Kök atladık eksi. Bakın burada fonksiyona bakarsak şimdi artan azalandan çok rahat biz bunu türevinin yani bu eksi 1 noktasının minimum mu maksimum olduğunu anlayabiliriz. Biliyorsunuz eksi dediğimiz azalandı. Ok işareti aşağı doğru. Artan dediğimiz artan yukarı doğru. Artı da artan oluyor. Azalan artan. Şimdi burada bakıyorum. Birleştiği yerde bunları birleştirsek şöyle gençler getir böyle. Bakın çukur oluşuyor. Bu neye gösteriyor gençler? Bu bize minimum olduğunu gösteriyor. Yani burada ne var? Minimum noktası var. Eksi 1 noktası. Dolayısıyla ekstremum noktası oluyor ve bunun adı da eksi 1 noktası minimum nokta oluyor. Evet, minimum noktaymış. Gençler evet videoyu sonlandıracağım burada. Lütfen videoları takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu sınav çalışması da inşallah sizlere faydalı olur diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.